Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni gelen kitaplarımızdan Olimpos Yayın Evi'nin yeni çıkanlarını tanıtmak için yeni bir video çekiyoruz. İlk kitabımızla başlayalım. Varis. 13,5 çarpı 21 santim boyutlarında. Karton kapak. 280 sayfa. Villa kitabının yazarının ikinci kitabı. New York Çok Satanlar listesinde yer almış bir kitap. Çevireni Tolga Toprak, resimleyen Fatma Can Yıldırım, dili Türkçe, üretim yeri Türkiye. Olimpos Yayın Evi'nden yeni çıkan kitapların listesinde yer alıyor. Hemen değiştirelim. İkinci kitabımız Yılan Denizi. Yılan Denizi, basım yeri Türkiye, karton kapak. Haziran 2025 yılı ayında çıktı. Baharat Yolu serisinin ikinci kitabı. 13,5 çarpı 21 santim boyutlarında. Çeviren Selin Saraçoğlu, resimleyen Fatma Can Yıldırım. Olimpos Yayın Evi'nin yeni çıkan kitaplarında yer aldı. Baharat Yolu'nun ikinci kitabı Yılan Denizi. Üçüncü kitabımız ise Sonsuz Bağlar. 13,5 çarpı 21 santim boyutlarında. Basım yeri Türkiye. Haziran 2025'te çıktı. Çeviren Özcan Salman. Kapak türü karton. Vahşi Bağlar serisinin ikinci kitabı diyebiliriz. Hemen yeni kitabımıza geçelim. Hemen yeni kitabımıza geçelim. Elf Kraliçesi Çok Yaşa. Olimpos Yayın Evi'nin çıkartmış olduğu yeni kitabımız. 13,5 çarpı 21 santim boyutlarında. Karton kapak. 456 sayfa. Basım yeri Türkiye. Haziran 2025'te çıktı. Çeviren Kumsal Çuhadar. Resimleyen Fatma Can Yıldırım. Dili Türkçe. Şöyle göstereyim. Elf Kraliçesi serisi ikinci kitabı.
Ve son kitabımıza geçiyorum. Rebecca Ross, Sonsuz Yeminler. 488 sayfa kitabımız. Haziran 2025'te çıktı. Basım yeri Türkiye. Karton kapak. Çeviren Zehra Uzun. Olimpos Yayın Evi'nin yeni çıkanlarında yer aldı. Bir önceki kitabı, daha doğrusu yazarın diğer kitapları Ebedi Rekabet, Sonsuz Yeminler ve bunların ikisinden de ciltli halleri mevcut, kutulu setleri mevcut. Okumak isteyen arkadaşlarımız bunlardan sipariş verebilirler. Hemen şöyle yandan da göstereyim. Büyülü Mektuplar serisi ikinci kitabıdır. 5 yeni kitabımız var. Olimpos Yayın Evi'nden okumak isterseniz, ilginizi çeken var ise bize sosyal medyadan, Instagram'dan ulaşabilir. Toptan Kitap Evim sayfasından abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere. Herkese bol kitaplı günler diliyorum.